Yaş elli yedi.
Tamam, başlattım. Yaklaşık bir saate yakın süren işlemde cihaz e, nikotin, katran, zehir, zifir, fare zehri, böcek ilacı ne varsa onların hepsini sigaranın içerisinden tanımlıyor. Bunları e, kişinin vücudundakiyle birebir karşılaştırıp yoğun bir detoks işlemi başlatıyor. İlk üç gün idrardan ve terden, aynı zamanda sindirim sisteminden şiddetli bir şekilde e, detoks e, işlemi uygulanıyor. Dördüncü gün itibariyle sigaranın tadını unutuyorlar. Bir hafta sonra sigaranın tadını hatırlamıyor hale geliyorlar. Bu süreç içerisinde e, kişilere tabii ki terlemeleri için ve bol su tüketmeleri istiyoruz ki idrardan da e, detoksifikasyon yapılsın. Bu sistemin hiçbir şekilde yan etkisi yok. Hiçbir zararı yok. E, ilaç kullanan kişiler bile, başka bir hastalıktan dolayı ilaç kullanan kişiler bile bu sistemimizden faydalanabiliyor. Çünkü yaptığımız işlemde ilaçla etkileşime girmeyecek e, damlalar veriyoruz. Yan etkisi olmadığı için her türlü yaş aralığında kullanılabiliyor. E, nikotin, e, sigarada özellikle bulunan nikotin sadece psikolojik bir bağımlılık değildir. Aynı zamanda fizyolojik bir bağımlılıktır. Psikolojik olarak dur deseniz de fizyolojik olarak beden isteyebilir, vücut isteyebilir. Bu sebepten dolayı bizim burada yaptığımız fizyolojik bağımlılığı da gidermek adına oluyor. Bursa'da ve İzmir'de şubelerimiz var. Aynı zamanda Almanya Bremen'de şubelerimiz var. Ve e, her şubemde ayrı psikologlar çalışıyor. Böylece sadece fizyolojik bağımlılık giderken psikologlarımız eşliğinde psikolojik terapi de yapıyor duruma geliyoruz. Kişi ne kadar çok bağımlıysa o kadar kolay kurtuluyor. Günde bir tane, iki tane keyfen içen kişilerde zorlanma yaşıyoruz. Ama günde bir paket, iki paket, hatta üç paket içenler var. Bunlar çok rahat bir şekilde sigaradan kurtulabiliyorlar. Dediğim gibi önemli olan ilk üç gün e, vücuda müsaade etmeleri lazım ki nikotin, katran, zehir, zifir idrarla veya terle atılsın. Buradan çıktıktan sonra kapının önünde sigara yakarlarsa zaten hiçbir işlemi yapmamış olur. Vücut temizlememiş olur. Ya yemekten sonra veya çayın kahvenin yanında sigara içen insanlarda bir ay ila üç ay içerisinde yediği yemeğin, içtiği çayın, kahvenin kendi tadını alabiliyorlar. O yüzden artık yanlarında da onların sigara istemiyorlar. Uzun süredir sigara içen bir K O A H, kronik akciğer rahatsızlığı olan kişi ve sigarayı bıraktığında hayatının değiştiğini Söyledi. Hatta oğlunun da buradan faydalanması için, bu sağlık durumundan faydalanması için getirdi. E, kendisi ileri derece e, nikotin bağımlısıydı. Şu etapta bir ay oldu, bir aydır sigara içmiyor ve hayatındaki değişiklikleri kendisi bile şaşırarak takip ediyor.
kırk beş seneden beri sigara içiyorum. Ortaokul birinci sınıftan beri. Günde üç paket, en son üç ayda iki buçuk pakete düşürdüm. Yani sigarayı çok rahatlıkla bıraktım. kırk beş kırk gündür de içmiyorum. Hayatımda yüzde yüz bir değişiklik oldu. Öksürmem, balgam, her şey bitti. Çok ilaçlar kullandım. Asla bırakamadım. Burada bıraktım.
Şu anda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi, çok iyi. Yüzde elli sağlık sorunlarım düzeldi. Hiçbir sorunum kalmadı desem yeridir yani.
Pişman mısınız o kırk beş sene?
Tabii ki benden yani yarım çeyrek insan yapmıştı beni. Eskiden odada bile lavaboya gidemiyordum. Çağlar Bey'e gelip gittikten sonra parkta gezmeye başladım. Kapının önünde yüzmeye, hatta havuzda yüzmeye başladım. Torunlarımla koşturmaya başladım. Hayatımda yüzde yüz değişiklik oldu yani.
Oksijen makinesine bağlı günde iki paket, üç paket sigara içen birini görseniz muhtemelen siz de bırakabileceğini düşünmezdiniz. Türlü yollarda denedik biz. Hiçbirinde olmadı fakat tavsiye üzerine Çağlar Bey'e geldik. Mora terapi adında bir e, terapi yöntemi varmış dediler. Uyguladık, bırakabileceğini de gördük. Yani e, şu anda dışarıdan da şöyle bir algı var. O bırakabiliyorsa biz hayli hayli bırakırız. Yani öyle bağımlılık derecesindeydi. E, Şu anda da bende de o vardı. Hani o bıraksın da bir görelim cilerdendim ben de. Şu anda görüyorsunuz. Yani bırakılmayacak bir şey olmadığını bize gösterdi kendisi.
Tamam.
Fotoğraf çekmesin. Şimdi tuz, un, maya, şeker, bu tarz gıdaların hepsini kupalara yerleştiriyoruz. Bunların her birinin frekansıyla